12 tane
Yetiyor mu? Yetiyor mu? Yetiyor.
yetiyor yani böyle dolduramıyoruz yani %50 falan
Yetiyor değil mi? Yani şey yapıyorlar ya öyle bir tane hastane olsun. Biz biraz o konuda şeyiz.
Şimdi vatandaş istiyor ki devamlı daha çok yatak olduğu zaman daha çok iyi olacak zannediyor. Halbuki %50'sinde olacak.
Bebekhane. Geçmiş olsun, geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçmiş olsun. Merhaba, nasılsın? İyi misin? Ha? Ne tarafa dönebilir miyiz? Sezaryen oldu. Sezaryen mi oldu?
Anneanne de Babaannesi.
Ha.
Babaannesi. Sen anneanne.
Sezaryen bu mu dünyaya geldi? Bir bakabilir miyim?
Bu mükerrer sezaryen. Daha önceki de sezaryen olduğu için değil mi?
Sezaryene...
Öncesi de sezaryendi. Bu mecburi sezaryen yani, yoksa Başbakanımız sezaryana karşı olduğunu biliyoruz zaten. Biz de hassasiyet gösteriyoruz o konuda.
Ya şeyden o da hani doğum, siz de hakimsinizdir mutlaka konuya.
Tabii tabii kesinlikle yani normal doğumun yerini hiçbir şekilde sezaryen tutmuyor.
Normal doğum adı üstünde. %80'lere çıkmış bir sezaryen doğumundan bahsediyoruz.
Doğru doğru. Normal doğumu unuttuk zaten yani maalesef.
Yani Avrupa ülkelerinde çok çok daha düşük. Hem anne çocuk sağlığı açısından da sezaryen son tercih ama biz sezaryeni yasaklamıyoruz.
Evet. Evet. Maalesef yani biz suistimal oldu o konuda. Yani biz de katılıyoruz Başbakanımıza.
Evet.
O konuda bir sıkıntı yaşandı. Yani o bir inşallah toparlayacak.
İnşallah toparlayacağız onu.
Yani tamamen iş tersine döndü. Normalde %80 normal doğum, %20 sezaryen olması gerekirken bu sefer tam tersine, yani %80 sezaryen oldu, %20 normal doğum oldu.
Bir de şey de var biliyor musun?
Biraz kantarın topuzu kaçtı yani.
Annelerin annelere rahatlık işte bir
Tabii tabii anneleri nasıl empoze ederseniz anneler o şekilde şey yapar yani.
Kızım yattı daha doğrusu ateş de yapıyor.
Buna doğmuştu zaten.
Ateş, bulantı, kus mesela hepsi vardı, bunda da var.
Bulantı, kusma, böyle gözlerinin altı siz daha iyi anlıyorsunuz o su kayıplarını falan. Bol bol su iç, oldu mu?
Suyu içmiyor fazla, içireceğim diye uğraşıyorum da.
Su iç bak. Kaç yaşındasın sen? 9. Benim kızım da 9 yaşında. İlkokul 3'e gidiyorsun.
Geçti, üçe geçti şimdi.
3'e geçtim, benimki 4'e geçti.
Tuzlu leblebi yedir. Sonra içer.
Tuz. Tuz alacak.
İstemiyor, midesi
Su atıyorsun.
Doğru.
<laughs> Biliyorsun.
bulanınca.
Doğru.
Midesi bulanınca hiçbir şey istemiyor.
Su satın olursun.
Tamam mı? Söz ver su içeceksin. Tamam mı?
Ama çok içince midem bulanıyor.
Çok içme canım. Sadece böyle sana şey yapsın.
Çok içme canım, azar azar.
Ben de içerim.
Anne böyle çay bardaklarına koysun. Günde böyle 8 çay bardağı uygun mudur?
Tabii tabii günde 8 çay bardağı 2 litre gibi.
Bu aşağı yukarı. Yani. Tamam.
1,5-2 litre içmesi lazım.
Say böyle teker teker içtiğinde. Oldu mu? Su çok önemli çünkü. Çabuk iyileşirsin. Eve hemen dönersin. Tamam. İsmin ne? Büşra. Söz mü? Benim yeğenimin ismi de Büşra. Tamam, görüşürüz. Geçmiş olsun. Görüşürüz. Sağ olun.